Türkmenistan'ın doğalgaz rezervi gerçekten çok önemli. Dünya sıralamasında 4. durumda. Doğalgaz bu anlamda siyasal bir araç olarak kullanılabiliyor. Eğer dost ilişkileriniz varsa doğalgazınızın fiyatını değiştirebiliyorsunuz. Bugün Özbekistan'ın elindeki doğalgaz rezervleri 3 tane daha Özbekistan'ın enerji ihtiyacını karşılayabilecek düzeyde.
Değerli izleyicilerimiz, GZT TV ve GZT YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Profesör Doktor Çağla Gül Yesevi. Çağla hocamızla Türkiye ve Türkmenistan arasında gerçekleşen resmi doğalgaz anlaşmasını konuşmak için bir araya geldik. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hemen başlayalım hocam. Konu sıcak ve güzel çünkü. Türkiye ve Türkmenistan bir doğalgaz transfer anlaşması imzaladı. Bu anlaşmanın kapsamı nedir ve Türkiye için neden önemli?
Sinan Bey, bağımsızlıklarını kazandıktan sonra bu Türkistan bölgesindeki cumhuriyetlerin kaynaklarını dışarıya nasıl aktaracaklarını çok fazla konuştuk. Yani 90'lar itibariyle Türkistan'daki cumhuriyetler bağımsızlıklarını kazandıktan sonra sahip oldukları doğal kaynakları üretmeleri ve bunu özellikle batıya nasıl transfer edecekleri gündemdeki yerini korudu ve barış boru hatları projeleri gündeme geldi. Bu barış boru hatları projeleri doğudaki bu kaynak ülkelerden ihtiyaç sahibi batıya doğalgazın ya da petrolün nasıl transfer edileceği ile ilgiliydi. Özellikle doğalgazın boru hatları açısından düşünürsek bunların finansmanının nasıl yapılacağı, ne kadar doğalgazın var olduğu, ki hangi ülkelerin ortak olarak yer alacağı sürekli konuşuldu. Bunlarla ilgili pek çok demeçler verildi. Bunu neden konuşuyoruz? Çünkü bir ağdan bahsediyoruz. Daha önce Sovyetler Birliği'nin boru hatları sistemi, daha sonra bunların Rusya tarafından kontrolü söz konusuydu. Kaynakları var, üretiyorlar. Bu üretim için tabii ki yatırım gerekiyor, dış yatırım gerekiyor. Bu üretimin sonunda ihtiyaç sahibi olan diğer ülkelere, talep eden ülkelere göndermeleri gerekiyor ve ekonomik bağımsızlığı sağlayacak. Yani biz önce ekonomik bağımsızlık ve ardından da siyasal bağımsızlığın güçlendirilmesi meselesinde Türkistan bölgesindeki enerji kaynaklarının çok önemli olduğunu söylememiz gerekiyor. Türkmen gazının Türkiye'ye transferi bu açıdan önemli. Yani aslında bir hayalin gerçekleştirilmesi. 90'lı yıllardan beri düşünülen bir konunun sonunda gündeme gelmesi. Bununla ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aracı olması, katkıda bulunması, görüşmelerde aktif rol oynaması önemli. Şimdi ne kadar bir gazın geçeceğini, başlangıç aşamasında 2 milyar metreküpe yakın bir doğalgaz akışından bahsediyoruz. Bu İran üzerinden aslında önce bir İran'a transfer, İran'dan da aslında bize, bizim sınırlarımıza gelecek olan bir anlaşmadan söz ediyoruz. Bu kıymetli çünkü daha önceden düşünülen, tasarlanan, önemli olduğuna karar verilen bir Yeni yol. İran'dan bize gelen bir boru hattı da var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin doğalgaz açısından biliyorsunuz yeni kaynakları bulundu. Ancak doğalgaz açısından biz daha çok dışa bağımlı olan bir ülkeyiz. Yıllara göre değişiklik gösterse de Sinan Bey, 50-55 milyar metreküplük Türkiye'nin bir ihtiyacı var. Doğalgaz ihtiyacı var. Daha temiz bir enerji olarak görülüyor fosil yakıtlardan olsa da. İşte çevre kirliliğinden bahsederdik biz 80'lerde. Gökyüzü pembe olurdu o dönemlerde. Doğalgazın gelmesiyle bunun değişmesi ama doğalgazdaki bağımlılığın önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Karadeniz'deki doğalgaz sahasında çok hızlı bir şekilde aktif hale geçtiği ve piyasaya da sunulduğunu da bilmemiz gerekiyor. Ancak yine de özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti açısından konuşursak bir Rusya'ya doğalgaz açısından en büyük kaynak ülke olarak Rusya'ya bağımlılığın olduğunu söylemek mümkün. Bunun dışında Azerbaycan'dan doğalgaz alıyoruz. Bugün likit doğalgaz dediğimiz LNG'nin de farklı ülkelerden ülkemize geldiğini söylememiz gerekiyor. Türkiye açısından kaynak çeşitliliği açısından önemli ama Türkiye'nin 50-55 milyar metreküplük bir ihtiyacı olduğunu düşünürsek 2 milyar metreküp aslında bunun içerisinde küçük bir miktar olarak gözümüze çarpabilir.
Evet.
Ama anlamının büyük olduğunu, bir kere iki dost ve kardeş ülkenin bu anlamda işbirliği yapması, her ikisi de biliyorsunuz orta koridoru destekliyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türkmenistan Türk Devletleri Teşkilatı içerisinde yer alıyorlar. Türkmenistan gözlemci üye ve tarafsız bir ülke. Uluslararası tarafsızlık da önemli. Yani aslında bölgesel örgütleri ya da başka uluslararası örgütler içerisinde yer almıyorlar. Yine de Türk Devletleri Teşkilatı içerisinde gözlemci üye olması bence kıymetli. İşbirliğinin hem ulaşım hem lojistik hem de aslında doğalgazla birlikte bir aslında paket gibi güçlendirilmesini ben son derece kıymetli buluyorum. Ve bunun özellikle İran üzerinden gideceğini söylemem gerekiyor.
Neden İran üstünden hocam?
Şimdi
İran'ın enerji meselesindeki yeri nedir tam olarak?
İki güzergah vardı bu konuda konuşulan. Birincisi aslında Azerbaycan'dı. Biliyorsunuz Hazar geçişli olarak bir boru hattı, Trans-Hazar boru hattı çok uzun zamandır konuşulan bir konuydu.
Hı hı.
Ancak bunda bazı çekinceler var. Finansman, işte yeteri kadar doğalgaz var mı? Çünkü bir doğalgaz boru hattı yaptığınız zaman onun içerisinden geçecek olan doğalgaz miktarı, yine boru hattının yapım sürecindeki masrafları düşünürsek bunun maliyetinin gerçekten ekonomik olarak karşılaması gerekiyor. Yani sizin kâra geçebilmeniz gerekiyor. Bu konuda Trans-Hazar açısından belli çekinceler vardı. Görüşmeler hala devam ediyor ama henüz tam bir cevap yok. Bu nedenle açık olan hattan İran üzerinden İran'a Türkmen gazının transferi, oradan da aslında bize bir anlamda İran'ın transfer ettiği bir gazdan bahsediyoruz. İran çok önemli bir enerji ülkesi. İran biliyorsunuz Petrol rezervleri açısından 4. sırada. Yine eğer doğalgaza bakarsak dünyanın en büyük ikinci doğalgaz rezervi İran'da. Ancak biz İran için petrolden bahsederken doğalgaz açısından İran'dan pek fazla bahsetmiyoruz Sinan Bey. Bunun en önemli nedeni de ürettiğini tüketen bir devlet olması. Eğer biz enerji aktöründen bahsediyorsak evet üretim yapacaksınız, kaynaklarınız olacak. Ancak bunu tabii ki rafine etme süreci, teknolojik yeterlilikleriniz de önemli. Bir de dışarıya satabilmeniz gerekiyor. Dışarıya satamadığınız zaman aslında biz bir enerji aktöründen bahsedemiyoruz. İran doğalgaz konusunda böyle bir yetersizlik gösteriyor. Yani kendi ürettiğini kendi harcıyor. Dışarıya yeterli miktarda doğalgazı satmıyor. Uluslararası yaptırımlar neticesinde enerji firmalarına yatırım yapılamıyor İran'ın. Bu anlamda da aslında bir geride kalma durumu söz konusu İran için. Şu anda da bu anlaşmada aslında İran'ın bir aracı rol üstlendiğini söylememiz gerekiyor. İran'dan gelen bizim bir doğalgaz boru hattımız da var ve kimi zaman bu boru hattının tam kapasite çalışamadığını biliyoruz. Bu bölge ülkelerinin ciddi bir sorunu. Belki ondan bahsetmemiz gerekiyor. Kaynağınız var, yani rezerve sahipsiniz. Dünya sıralamasında bir rezerv, ancak işletimi konusunda sorunlar yaşanıyor. Bunun ülke içerisinde iletimi konusunda sorunlar yaşanıyor. Bunu sadece İran özelinde söylemiyorum. Bugün Türkistan Cumhuriyetlerinin de doğal gaz açısından zengin olan var. Bunlardan bir tanesi Türkmenistan. Türkmenistan'ın doğal gaz rezervi gerçekten çok önemli. Dünya sıralamasında 4. durumda. Var olan kaynaklarının büyük kısmını, yani 80 milyar metreküpe yakın üretim yapıyor. Biraz önce dedim Türkiye'nin 50-55 milyar metreküplük ihtiyacı var. Yani 80 milyar metreküplük bir Türk Cumhuriyeti üretim yapıyor. Bu çok kıymetli. Daha önce bunu Rusya'ya gönderiyordu. Çok da düşük bir fiyata.
Evet.
Sonra da belli sorunlar yaşamaya başladılar. Tabii doğalgaz nasıl bir şey Sinan Bey? Petrol gibi böyle sabit fiyattan bahsetmiyoruz. Sabit derken tabii ki o da dalgalanıyor ama bunun fiyatını biliyoruz. Yani ülkede satış fiyatlarında değişiklik olmuyor aslında. Doğalgaz bu anlamda siyasal bir araç olarak kullanılabiliyor. Eğer dost ilişkileriniz varsa doğalgazınızın fiyatını değiştirebiliyorsunuz. Bu ilişkiler açısından baktığımızda Türkmenistan'ın uzun bir dönem Rusya'ya bu gazını gönderdiğini, zaten var olan ve alışılmış geleneksel hatları kullandığını söylememiz gerekiyor. 2017'de bu değişiyor ve Çin'e göndermeye başlıyor. Bugün büyük miktarlarda 50-55 milyar metreküplük Çin'e gönderdiğini söylememiz lazım. Ancak bu büyük kaynaklardan bahsederken özellikle Özbekistan'dan da belki bahsetmekte yarar var. Bugün Özbekistan'ın elindeki doğalgaz rezervleri 3 tane daha Özbekistan'ın enerji ihtiyacını karşılayabilecek düzeyde. Bunu da ben söylemiyorum. Özbekistan'ın Enerji Bakanı'nın açıklaması bu. Ancak 2022 ve 2023'te Sinan Bey ciddi enerji sıkıntıları oldu Özbekistan'da ve aslında kendi ihtiyaçlarını karşılayamadılar. Elektrik sıkıntısı, ısınma sıkıntısı oldu ve 7 Ekim 2023 biliyorsunuz bir dönüm noktasıdır Orta Doğu için. Ancak biz bunu Avrasya coğrafyası için de söyleyebiliriz enerji açısından. Eskiden nasıldı diye bakarsak işte Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan'dan çıkan bu kaynakların Rusya'ya doğru yöneldiğinden bahsediyorduk. Orta Asya merkez boru hattı vardı. Ancak bunun 7 Ekim itibariyle, 7 Ekim 2023 itibariyle tersine çalışmasından bahsediyoruz. Yani kaynak zengini bu ülkeler aslında tersine Rus gazına ihtiyaç duymaya başladılar. Çok küçük miktarlar, işte 3 milyar metreküp işte Kazakistan, 2 milyar metreküp ya da 3 milyar metreküp Özbekistan için küçük miktarlar ama kaynakları olan ülkelerin tekrar Rus gazından faydalanmaya başlamaları aslında hem tedarik zincirleri açısından hem de ülkenin ekonomileri açısından önemli. Ama bir kaynak ülke daha var. Şimdi yine Türkmenistan'a dönersek, Türkmenistan doğalgaz açısından zengin ve aslında ihtiyaç duydukları zaman Kazakistan'a ve Özbekistan'a bu doğalgazı gönderebilecek durumda. Oradaki sorun da şu, Türkmenistan kendi kendine yeter bir ülke olarak kalmak istiyor. Bu anlamda da teknolojik olarak belli konularda eksiklikler var. Yani doğalgazı gönderiyorsunuz ama boru hattında bir sorun oldu. Teknik bir sorunla karşılaştığında Türkmenistan buna cevap veremeyebilir. Bu yüzden de bu ülkeler gazı Rusya'dan tedarik etmeye çalışıyorlar.
Hocam şöyle bir anekdotla karşılaştım program öncesi araştırma yaparken. Türkmenistan Çin'e sattığı doğalgazı 144 dolar civarındaki bir fiyata satarken Azerbaycan kendi çıkardığı doğalgazı Şahfırat hattı üzerinden Avrupa'ya pazarlanıyor. Türkiye'den geçip Avrupa'ya gidiyor bu hat. Aynı gazı Avrupa'ya 369 dolara sunuyor. Arada yaklaşık 200 dolarlık çok ciddi bir fark var. Türkmenistan'ın farklı ülkelerle ve özellikle de Türkiye ile yaptığı bu görüşmelerin arkasında acaba elde edilecek geliri bir kademe daha yukarı çıkarma isteği olabilir mi?
Evet, ya aslında bu herkes için geçerli. Yani enerji ihtiyaç duyan ülkeler de çeşitlendirmeye gidiyorlar. Çünkü siyasal bir sorunla karşılaştığınız zaman tedarik zincirinde bir sorun yaşanabilir. Fiyat konusunda dediğiniz konu doğru. Çünkü siyasal bir yönü var. Dost ve kardeşseniz size uygulanan fiyat farklı. Bunu bir silah olarak kullanan en önemli ülke Ukrayna krizinde de gördüğümüz gibi Rusya'dır.
Bir anda kesti gazı. Keserim dedi, kesti.
Evet, yani kesme aslında fikrini söyleyen de aslında Zelenski'ydi. Yani bu bir kan parasıdır ve biz bir yandan da para ödüyoruz. İhtiyaç duyan ülkeler de bunu yapıyorlar. Bazen savaşsanız bile mesela Rusya gazı kesmekten yana değildir. Çünkü o ona bir gelir sağlayacaktır.
Tabii.
Yani böyle düşünürsek biliyorsunuz Türkiye de böyle sorunlar yaşadı Rusya'yla. Ama Rusya gazı kesmedi çünkü ekonomik olarak ona ihtiyacı var. Yani aslında arz sağlayıcı, arza sahip olanlar daha fazla satma niyetiyle hareket ediyorlar. Bu açıdan baktığımızda da doğalgaz fiyatının Bir uzaklık meselesi nedeniyle bir değişiklik olabilir. Arada bu güzergah ülkelere para ödüyorsunuz. Bununla ilgili bir konu var. Bunun dışında da tabii ki siz belirleyici oluyorsunuz. Fiyatların değişmesi bu açıdan önemli. Türkmenistan'a geri dönersek evet bir çeşitlendirme işine yarayacaktır. Benim oradaki tek çekincem doğalgaz miktarının şu an için daha az olması, bunun bir alternatif hat olarak görülerek güçlendirilmesi önem taşıyacaktır. Tabii İran'ın yaşadığı bu yaptırımlar meselesi, yine oradaki teknolojik sorunlar da aslında bu güzergahların nasıl çalışacağını bize gelecekte gösterecek.
Hocam iki tarafta hem Türkiye'de Enerji Bakanı Sayın Bayraktar hem de Türkmenistan'daki mevkidaşı da arzın gelecekte arttırılabileceğine dair resmi açıklamalarında bir iki mesaj verildi. Ben gelecekte de bir miktar bu arzın daha yukarılara çıkarılabileceğini düşünüyorum. Eğer hattın da kapasitesi, boru hattın da kapasitesi el veriyorsa, vermiyorsa da bir modernizasyonla geliştirmeyle zaten o sorun çözülecektir diye düşünüyorum.
Dediğiniz gibi Sinan Bey, bu hattın düşük miktarda şu anda doğalgaz vermesi değil, bir başlangıcın yapılmış olması ülkeler arasında işbirliği açısından çok önemli. Bir de bir hayalin gerçekleştirilmesi bu anlamda da önemli bir adım olarak görüyorum.
Hocam sizinle Türkmenistan ve Türkiye arasındaki son doğalgaz anlaşmasının genel çerçevesini anlatmak için bir araya geldik. Çok keyifli bir söyleşi oldu. Ben çok keyif aldım. Anlattıklarınız için çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkürler Sinan Bey.
Biz teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.